Bugün masamızda M J DeMarco'nun The Millionaire Fastlane, yani Milyonerin Hızlı Şeridi adlı kitabından aldığı notlar ve alıntılar var.
Evet, oldukça sarsıcı bir kitap.
Kesinlikle öyle. Ve görevimiz de oldukça iddialı. Bize yıllardır anlatılan o yavaş yavaş zengin ol tavsiyesinin neden aslında bir tuzak olduğunu ve yazarın genç yaşta servet ve özgürlüğe ulaşmak için sunduğu o radikal alternatifi ortaya çıkarmak.
Hı hı. Aynen.
Kitap daha ilk sayfalarda insanın kanını donduran bir kavram ortaya atıyor. Tekerlekli sandalyede zenginlik.
Evet, bu çok çarpıcı bir ifade.
Yani hayatının son demlerinde keyfini sürecek ne sağlığın ne de enerjin kaldığında zengin olmak. Bu incelemede bu kaderden nasıl kaçılabileceğini araştıracağız.
Aslında DeMarco'nun en rahatsız edici fikri tam da bu. Yani bize okullarda, ailelerimizde, hatta finans guruları tarafından öğretilen o güvenli finansal plan.
Hani okula git, iyi bir iş bul.
Evet, iyi bir iş bul, para biriktir, borsaya yatır. İşte bu planın aslında en büyük kumar olduğunu söylüyor.
Nasıl yani? Neden kumar olsun ki?
Çünkü gençliğini, en enerjik yıllarını garantisi olmayan bir geleceğe yatırıyorsun. Gerçek risk diyor, hızlı şeritte deneyip başarısız olmak değil.
Hmm.
Asıl risk, yavaş şeritte başarılı olup geriye dönüp baktığında geri satın alamayacağın tek şeyi, yani zamanını kaybettiğini fark etmek.
Bu çok ağır bir cümle.
Bu yüzden bugün sadece bir eleştiriyi değil, servete bakış açını tamamen değiştirebilecek üç farklı finansal yol haritasını analiz edeceğiz. Kaldırım, yavaş şerit ve hızlı şerit.
Harika. O zaman hemen ilk yoldan başlayalım. Kaldırım. Bu kulağa pek de iyi bir yer gibi gelmiyor zaten.
Gelmiyor, evet.
Bu finansal planı olmayanların yolu sanırım. Anı yaşa, yarını boş ver felsefesi.
Tam olarak bu. Buradaki formül de çok basit ve tehlikeli. Zenginlik eşittir gelir plus borç.
Gelir artı borç.
Yani gelen parayı anında harca, hatta yetmediği yerde borçlanarak harca. Tam bir finansal anarşi hali. Ama işin ilginç yanı, bu yolda sadece düşük gelirli insanlar yok.
Nedir? İşte bu kısım çok şaşırtıcı. DeMarco bunlara geliri yüksek kaldırım yolcuları diyor.
Aynen.
Düşünsene, milyonlar kazanan bir sporcu ya da bir film yıldızı ama her kuruşunu son model arabalara, devasa malikanelere, bitmeyen partilere harcıyor.
Evet, dışarıdan bakınca zenginliğin zirvesindeler.
Ama aslında bir sonraki maaş gününü, bir sonraki film anlaşmasını bekleyen herhangi bir çalışandan farkları yok.
Finansal olarak bir sonraki büyük gelire muhtaçlar, yani aslında iflasın eşiğindeler.
Kesinlikle.
Demek ki mesele ne kadar kazandığın değil, paraya karşı zihniyetin.
Kesinlikle. Ve bu kaostan kaçmak isteyen, sorumlu olmak isteyen insanların sığındığı bir sonraki yola geliyoruz. Yavaş şerit.
Tamam.
Çoğumuzun doğru yol olarak bildiği, bize sürekli tavsiye edilen yol bu. Mantığı kaldırımın tam tersi. Bugününü feda et, yarının daha parlak olsun.
Bir dakika ama bu kulağa mantıklı geliyor. Hatta sorumlu bir davranış gibi. Tasarruf et, yatırım yap, geleceğini güvence altına al.
Evet.
Ailemizin, öğretmenlerimizin bize öğrettiği şey bu değil mi? Bunun nesi bir tuzak olabilir ki?
Tuzak, denklemin kendisinde gizli. Plan şu, kırk elli yıl boyunca çalış, maaşının yüzde onunu biriktir, bileşik faizin sihrine güven ve altmış beş yaşında zengin bir emekli ol.
Hmm, klasik plan.
DeMarco bunu hayatımızı çalan bir aldatmacı olarak görüyor çünkü kontrolü tamamen elinden alıyor.
Nesi yani?
Piyasalara, işverenine, ekonominin gidişatına, yani kontrol edemediğin onlarca faktöre bağımlısın. Ama en kötüsü, en kötüsü bu planın altında yatan acımasız takas.
Nedir? Şu beşe iki takası dediği şey mi?
Aynen o.
Bunu ilk okuduğumda mideme bir yumruk yemiş gibi hissettim. Beş günlük esaret, yani pazartesiden cumaya kadar belki de sevmediğin bir işte çalışmak, karşılığında sadece iki günlük özgürlük, yani hafta sonu alıyorsun.
Evet. Sadece iki gün.
Bunu matematiksel olarak düşününce en değerli varlığın olan zamanının üzerinden yüzde altmış negatif getiri elde ediyorsun.
Korkunç bir oran.
Hayatının çoğunu tadını çıkarıp çıkaramayacağın belirsiz bir geleceğe yatırım yapmak için feda ediyorsun. Bu bakış açısı gerçekten çok acımasız.
Ve bu zihniyetin insanı nasıl körleştirdiğine dair kitaptaki bir örnek var ki, gerçekten tüyler ürpertici.
Ha evet, şu kemancı hikayesi.
Dünyanın en ünlü kemancılarından Joshua Bell, üç buçuk milyon dolarlık el yapımı Stradivarius kemanıyla Washington'da bir metro istasyonuna iniyor ve kırk beş dakika boyunca Bach'ın en karmaşık, en büyüleyici eserlerinden birini çalıyor.
İnanılmaz. Normalde biletleri yüzlerce dolara satılan bir adam,
Aynen, salonları dolduran bir sanatçıdan bahsediyoruz. O sabah işe yetişme telaşındaki binlerce insandan sadece yedi kişi durup bir dakikadan fazla dinliyor.
sadece yedi kişi mi?
yedi kişi. Çoğunluk fark etmiyor bile.
Vay canına. Bu hikaye gerçekten çok etkileyici. Yani etraflarında gerçekleşen bu mucizevi bedava konseri fark etmeyecek kadar kendi telaşlarına gömülmüşler.
Hmm.
Sadece bir sonraki göreve, bir sonraki toplantıya odaklanmış durumdalar.
Aynen öyle. Yavaş şeritin insanları hayatın sunduğu o anlık güzelliklere, o anlık sihre karşı nasıl duyarsızlaştırdığının.
Birer otomat gibi.
Evet, onları nasıl birer otomat haline getirdiğinin kanıtı gibi. Tek odakları bir an önce işe varıp o beş günlük asaret çarkını döndürmeye devam etmek. Çünkü plan bu.
Planın dışına çıkmak yok.
Bu Joshua Bell hikayesi insanın aklına şu soruyu getiriyor. Bizi bu kadar körleştiren ne?
Hmm.
Neden ya kaldırımda sürünüyoruz ya da yavaş şeritte kaplumbağa hızıyla etrafımıza bakmadan ilerliyoruz? Sanırım cevap, toplumun bize zenginliği tamamen yanlış tanımlamasında yatıyor.
Nedir sence? Tam üstüne bastın. Reklamlar, filmler, sosyal medya hepsi bize tek bir şey pompalıyor. Zenginlik, sahip olduğun eşyalardır.
Lüks arabalar, devasa evler, pahalı saatler.
Evet, bu zengin olmak ile zengin görünmek arasındaki farkı tamamen ortadan kaldıran bir yanılsama. DeMarco buna sahte zenginlik diyor.
Hı hı.
Ve bu insanları yaşam tarzı köleliği denen tuzağa düşürüyor.
Yani aslında karşılayamadığın şeyleri satın alarak bu yaşam tarzını finanse etmek için sevmediğin işlerde çalışmaya kendini mahkum ediyorsun.
Tam olarak bu.
Kitaptaki o örnek bu durumu mükemmel özetliyor. altmış bin dolarlık lüks bir jip ve üzerine takılmış on bin dolarlık jantlarla.
Evet evet hatırlıyorum o örneği.
Hı. Bakımsız, sıvaları dökülen bir apartmanın önünde park etmiş olmak. Bu görüntü, önceliklerin ne kadar şaştığının, zengin görünme arzusunun gerçek refahın önüne nasıl geçtiğinin adeta bir fotoğrafı.
İşte tam bu noktada kitabın en önemli aha anlarından birine geliyoruz.
Nedir o?
DeMarco, toplumun bu materyalist tanımına karşı kendi zenginlik üçlemesini sunuyor. Ona göre gerçek zenginlik, parayla satın alınamayan üç temel ayaktan oluşur. Birincisi aile, yani ilişkiler.
Hı hı.
Sevdiklerinle, ailenle, arkadaşlarınla kurduğun o güçlü ve anlamlı bağlar.
İkincisi, formda olmak, yani sağlık. Bu çok bariz ama en çok unuttuğumuz şey.
Kesinlikle.
Sağlığın, enerjin ve tutkun olmadan milyonlarca doların ne anlamı var ki? O parayı harcayacak gücün yoksa.
Hiçbir anlamı yok.
Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, özgürlük.
Özgürlük.
Yani seçim hakkı. Ne zaman uyanacağına, gününü nasıl geçireceğine, nerede yaşayacağına ve ne yapmak istediğine tamamen kendin karar verme özgürlüğü.
Patronlardan, alarmlı saatlerden kurtulmak.
Aynen. Ve sırf faturaları ödemek için para kazanma baskısından kurtulmak.
Bu üçlemeyi anladığın anda o lüks jipin neden bir zenginlik sembolü değil, aksine bir hapishane parmaklığı olduğunu anlıyorsun.
Tam olarak öyle.
O arabanın aylık taksitleri, sigortası, bakımı seni o sevmediğin işe bağlıyor. Özgürlüğünü, yani zenginlik üçlemesinin en önemli ayağını elinden alıyor.
Bir noktadan sonra sen eşyalarına değil, eşyaların sana sahip olmaya başlıyor. Evet.
Tam olarak bu. Yaşam tarzı köleliği denen kısır döngü bu işte. Karşılayamadığın şeyleri satın alarak kendini o şeylerin bedelini ödemek için sevmediğin bir işte çalışmaya mahkum etmek.
Peki bu korkunç bir tablo. Bu kısır döngüden çıkış yolu ne? Kaldırım bir felaket, yavaş şerit ise yavaş bir ölüm gibi.
Evet, seçenekler pek parlak görünmüyor.
Alternatif ne?
Bu tuzaklara düşmüş, mortgage ve araba kredileriyle boğuşan biri için bir çıkış yolu var mı?
İşte burada kitabın kalbi olan hızlı şerit kavramı devreye giriyor. Ama hemen bir uyarı yapalım.
Lütfen.
Bu bir hızlıca zengin oluş şeması değil, piyango bileti almak ya da bir gecede köşeye dönmekle alakası yok. Bu bir süreç.
Altını çizelim. Bir süreç.
Sabır, emek ve en önemlisi doğru bir zihniyet ve strateji gerektiren bir süreç. DeMarco'nun kendi hayat hikayesi, hızlı şeritin ne olduğunu en iyi anlatan örnek.
Hmm.
Her şey gençken bir dondurmacının önünde park etmiş bir Lamborghini görmesiyle başlıyor.
Ve o hepimizin aklından geçen ama sormaya cesaret edemediği soruyu soruyor.
Aynen.
Arabanın yanına yaklaşıyor ve genç sahibine bu harika arabayı alabilmek için ne iş yapıyorsunuz diye soruyor. Aldığı cevap hayatını değiştiriyor.
Adam ne bir sporcu, ne bir aktör, ne de zengin bir ailenin çocuğu.
Değil.
Cevabı tek bir kelime, mucit.
Mucit.
Bu, DeMarco için bir aydınlanma anı. Şöhret veya doğuştan gelen özel bir yetenek olmadan da genç yaşta zengin olunabileceğini o an fark ediyor.
Demek ki mümkün.
Mesele maaşlı bir işte çalışmak değil, bir şeyler yaratmak. Ama bu anlayış sihirli bir şekilde onu zengin yapmıyor.
İşte o kısım da çok önemli.
Aksine takip eden yıllar tam bir fiyasko.
Evet, bu bir bir gecede olan bir başarı hikayesi değil. Kaynaklarda anlattığına göre onlarca farklı iş deniyor, vitamin satmaktan takı pazarlamaya kadar.
Hiçbiri tutmuyor.
Geçinmek için garsonluk, limuzin şoförlüğü, gazete dağıtıcılığı gibi en düşük ücretli işleri yapıyor. Depresyona giriyor.
Annesi sürekli baskı yapıyor.
Evet, artık doğru dürüst bir iş bul diye. Tam bir hayal kırıklığı ve umutsuzluk dönemi.
Kırılma anı, her şeyden bıkıp Phoenix'e taşınması ve orada limuzin şoförlüğü yaparken fark ettiği bir ihtiyaca çözüm üretmesiyle yaşanıyor.
Nedir o?
Farklı şehirlerde limuzin arayan insanları yerel şirketlerle buluşturan bir web sitesi kuruyor ama burası çok kritik. Başta.
Başta yanlış modelle başlıyor, değil mi?
Aynen. Şirketler için web sitesi tasarlayarak para kazanıyor, bir site tasarlıyor, karşılığında dört yüz altı yüz dolar alıyor, yani zamanını doğrudan parayla takas ediyor.
Aslında bu yavaş şerit mantığı.
Tam olarak o.
Daha fazla para kazanmak için daha fazla site tasarlaması, yani daha fazla çalışması gerekiyor. Geliri tamamen harcadığı zamana bağlı.
Aynen öyle. Asıl hızlı şerite geçişi ise iş modelini kökten değiştirmesiyle oluyor.
Nasıl?
Artık web sitesi tasarlamayı bırakıp kurduğu sisteme odaklanıyor, sitesine gelen müşteri taleplerini yani leadleri otomatik olarak limuzin şirketlerine satmaya başlıyor.
Aa, işte anahtar bu. O an geliri harcadığı zamandan bağımsız hale geliyor.
Evet, denklem kırılıyor.
O uyurken, tatildeyken, hatta hastayken bile web sitesi otomatik olarak potansiyel müşteri üretiyor ve bu talepleri şirketlere satarak para kazanıyor.
İşte o an zaman para denklemini kırmış oluyor.
Böylece yazarın para ağacı dediği şeyi yaratmış oluyor.
Para ağacı.
Bu hızlı şerit felsefesinin özüdür. Senin için yedi yirmi dört çalışan, sen fiziksel olarak orada olmasan bile sana değer ve para kazandıran bir sistem kurmak.
Zenginliği zamandan ayırmak.
Tamamen ayırmak. Bu bir web sitesi olabilir, bir kitap, bir patent, bir yazılım, bir kiralık mülk ağı olabilir. Önemli olan senin emeğinden bağımsız olarak kendi kendine işleyen bir varlık yaratmak.
Hı hı.
Bu yolculukta şans faktörünü de yeniden tanımlıyor. Şans piyango gibi beklenen bir olay değil, sürecin bir yan ürünüdür diyor.
Nasıl yani?
Sürekli aksiyona geçerek, kendini ve işini dünyaya sunarak, yani oyuna dahil olarak doğru zamanda doğru yerde olma ihtimalini arttırırsın.
Ve sanırım tüm bu sürecin, bu sistem kurma felsefesinin temelinde tek bir şey yatıyor: sorumluluk.
Kesinlikle.
Hayatının şoför koltuğuna geçmek zorundasın. Ekonomiyi, hükümeti, patronunu veya aileni suçlamak yazarın deyimiyle otostopçu zihniyetidir.
Çok iyi bir benzetme.
Otostopçular başkalarının insafına kalmıştır ve gidecekleri yere asla kendileri belirleyemezler. Direksiyona geçmedikçe bu zihniyet seni kaldırıma mahkum eder.
Çok doğru bir nokta. DeMarco'nun en sert ifadelerinden biri şudur: hatalarının sahibi olursan hayatının da sahibi olursun.
Wow, bu çok güçlü.
Bu tüm suçlama oyununu bitirip gücü tamamen kendine almaktır. Piyasa kötüyse daha iyi bir ürün yap, patronun kötüyse kendi işini kur. Mazeretler finansal özgürlüğün düşmanıdır.
Tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak gerçekten de servete dair bildiğimiz pek çok şeyin sorgulanması gerekiyor.
Kesinlikle. Bu incelemeden çıkarılacak en temel dersler şunlar sanırım. Bize dayatılan o geleneksel yavaş şerit planı, en değerli varlığın olan zamanını ve gençliğini riske atan, kontrolü başkalarına teslim eden bir kumardır.
Evet. Hı hı.
Gerçek zenginlik lüks eşyalar değil, anlamlı ilişkiler, sağlık ve en önemlisi seçim özgürlüğüdür.
Zenginlik üçlemesi.
Aynen. Ve son olarak servet bir olay değil, zamandan bağımsız sana hizmet eden sistemler kurma sürecidir. Yani üretici olmalısın, tüketici değil.
DeMarco'nun tüm felsefesi zamanını parayla takas etmeyi bırakıp senin için çalışan sistemler kurmak üzerine kurulu.
Özeti bu.
Şimdi bu derinlemesine incelemenin sonunda kendine şu soruyu sormanı istiyoruz. Günlük hayatında zamanını doğrudan parayla takas ettiğin en belirgin yer neresi? Bu bir maaşlı iş olabilir, saatlik bir danışmanlık olabilir.
Hı hı, herhangi bir şey.
Ve bu takası ne kadar küçük olursa olsun, yavaş yavaş senin için çalışan, sen uyurken bile değer üreten bir sisteme dönüştürmenin ilk adımı ne olurdu?